Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed.
Ben Ahmet.
Bugün ne çekiyoruz Ahmet Emir?
Pasta yeme yarışması. <laughs>
Pastalarımız burada.
Çok güzel gözüküyorlar.
Kim doğdu acaba? 11 Ekim.
<laughs> Ha.
Önce şunları yiyek. Ben bundan nefret ediyorum.
Allah. Ben çok seviyorum.
3, 2, 1 başla.
Ah.
Ahmet Emir kazandı arkadaşlar.
Aslında bitirme açısından tabakta o kazandı ama ilk yutan açısından ben kazandım.
Bu hemen hepsini birden yuttu. Videoda görürse şöyle yaptı.
<laughs>
Bana bakarak şöyle yaptı. Yaptı böyle.
Evet.
Ah midem şunu. Bunu yiyecek mi?
Yok. Aa evet. Baklava ki. İnşallah bu video tutar. O değil de hızlı yerken çok güzel oluyormuş pastanın tadı. Değil mi? Yani.
Videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.